Tarla Kuşu ile Yavruları. Masalımıza geçmeden önce şu uzun tekerlemeyi söylemeye çalışalım. Bakalım becerebilecek miyiz? Bir tarlaya kem eken ekmişler. İki kürkü yırtık kel kör kirpi dadanmış. Biri erkek kürkü, yırtık kel kör kirpi. Öteki dişi kürkü, yırtık kel kör kirpi. Kürkü yırtık erkek kel kirpinin kürkünü, kürkü yırtık dişi kel kirpinin kürküne, kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin kürkünü, kürkü yırtık erkek kel kirpinin kürkününe eklemişler. Sakın bu tekerlemeyi söyleyemedim diye üzülmeyin. Çok çalışmak gerek bunu söylemek için. Sonra bir güzel çalışır öğrenirsiniz. Şimdi geçelim masalımıza. Bilir misiniz çocuklar, tarla kuşları yuvalarını ekine, ekin çimdeyken yaparlar. Yani sığmazken dünyanın içi içine, yani coşmuşken denizlerdeki canavarlar, ormanlardaki kaplanlar, tarla kuşları tarlalarda, baharda, ürerken, üretirken tabiat. Doğanın en güzel mevsimi olan ilkbaharda yaparlar yuvalarını tarlaların ortasına. Ama bizim anne adayı tarla kuşu hiç niyetli değildir yuva yapmaya ve avare avare dolaşmaktadır. Bu bahar hiç yuva yapmaya niyetim yok, çok yorucu oluyor çocuklara bakmak. Kim şimdi onlara yürümeyi öğretecek, kim uçmayı öğretecek diye düşünmektedir. İşte böyle tembellik yaparak o güzel mevsimin yarısını etmişti tarla kuşu. Sonunda karar verdi tabiatı örnek almaya. Böyle geçmez bütün bir bahar. Ne güzel herkes büyütüyor yavrularını. En iyisi ben de anne olayım da yavrularımı büyüteyim. Yuva yapabilecek bir tarla aradı kendisine. Tarlaların içinde bir tanesini beğendi ve yuvasını bu tarlanın ortasına güzelce yaptı. Ancak biraz gecikmişti tarla kuşu ama bekledi kuluçkada yumurtalarını. Sonunda dünyaya geldi üç güzel tarla kuşu yavrusu. O üç güzel yavru oynaşıp duruyorlardı. İşleri çok yoğun olan tarla kuşu onları durdurmaya çalışıyordu. Gecikmiş olmanın da sıkıntısıyla. Of yeter oynaşıp durmayın. Zaten işim başımdan aşkın. Ekinler de sararmaya başladı. Daha size uçmayı da öğretemedim. Doğanın güzelliğine geç katılmanın sıkıntılarıyla uğraşıyordu. Tarla sürülmeden çocukları uçmayı öğrenmeleri ve beraber uçarak ayrılmaları gerekiyordu. Zaman daralmıştı hepsi için. Bu sıkıntılardan habersiz kendi aralarında oynaşırlar. Uçmaya çalışırlar ama bir türlü beceremezler. Birkaç kez daha denedikten sonra üçü de yorgun düşer kalırlar.
Tarla kuşu gördüklerine çok kızar. Aslında bu durumdan kendisinin sorumlu olduğunun farkındadır. Tamam yavrularım, ben size daha sonra uçmayı öğreteceğim. Kaybettiğimiz zamanları telafi etmemiz gerek. Şimdi size yem aramaya gidiyorum. Aman tetikte durun, gözünüzü dört açın, tamam mı? Bu tarlanın sahibi oğluyla gelirse ki zaten onunla gelecek, dinleyin bakalım ne söyleyecek. Biz de ona göre ya kalır ya veda ederiz bu yerlere. Yavrular verilen görevi yapacaklarına söz verirler. Tarla kuşu yavrularına hoşça kalın der ve olduğu yerden kanatlanıp uçmaya başlar. Bir süre sonra gökyüzünde süzülür. Yavrular annelerinin bu güzel uçuşunu hayranlıkla izlerler ve bir gün mutlaka biz de annemiz gibi uçacağız diye söz verirler kendi kendilerine. Oyun oynayıp eğlenmekte olan yavrular bir ses duyarlar. Tarlanın etrafında insan seslerini fark ederler ve sessizce beklerler. Tarlanın sahibi babanın sesi gelir önce. Bu buğdaylar tam olmuş gibi. Gidip rica edin de toplansın konu komşu. Bize yardıma gelsinler erken erken, yarın gün ağarırken. Oğlu cevap verir. Tamam baba, sen hiç merak etme, herkese haber veririm. Dedikten sonra ayrılırlar tarladan. Yavrular korkmuştur, ne yapacaklarını bilemezler ve telaş içindedirler. Yerinde duramayan birinci yavru. Herhalde gittiler, sesleri kesildi. Annemize söyleyelim de hemen taşınalım buralardan. Çok korktuğu için rengi benzi atan ikinci yavru katılır kardeşine. Ben çok korkuyorum evimizi başımıza yıkarlarsa diye. Korku içinde beklerken zamanın nasıl geçtiğini bilmezler ve o sırada anne tarla kuşu gelir. Söyleyin bakalım tarla sahipleri geldi mi? Ve hatırlayın bakalım tam olarak ne dedi çocuklar? Başlarıyla tarla sahiplerinin geldiklerini onaylar yavrular. Daha sonra birinci yavru babanın taklidini yaparak bu buğdaylar tam olmuş gibi. Gidip rica edin de toplansın konu komşu, bize yardıma gelsinler erken erken, yarın gün ağarırken. İkinci yavru da oğulun taklidini yaparak tamam baba, sen hiç merak etme, herkese haber veririm. Birinci yavru babanın sesiyle hadi o zaman gidip koyulalım işlere. Konuşmaları annelerine aktaran yavrular korku ve telaş içindedirler ama anne rahattır. Dedikleri buysa üzülmeyin, bırakın telaşı. Yerimizde kalabiliriz. Fakat yarın yine iyice dinlemek lazım. Bakalım ne diyecekler. Şimdi yeminizi bir güzel yiyin bakalım. Sonra da rahat bir uyku çekelim.
Annelerinin yanında yavrular güzel bir uyku çekerler hep beraber ve sabah olur. Uyanan anne, "Haydi yavrularım uyanın, sabah oldu, ben gidiyorum sizlere yem bulmaya. Aman dikkat edin tarla sahiplerinin ne konuştuğuna," diye seslenir. Yavrular gözlerini ovuştururken uykulu uykulu, "Sen hiç meraklanma anne, can kulağıyla dinleriz onları biz," derler. Annelerinin uçuşuna hayranlıkla bakarlar ve bir süre sessizce onu izlerler. Bu sessizliği insanların ayak sesleri bozar ve dikkatlice dinlerler baba oğlun konuşmalarını. Baba kızgındır. Nefes alıp verirken ağzının içinden konuşur. "Hani nerede komşular, gelmediler bak." Oğlan cevap verir. "Bilmem baba, hepsi söz verdi geliriz diye ama..." Baba daha da sinirlenmiştir. "Buğdaylar biçilemedi hala. Komşular ayıp etti sözünde durmamakla. Biz de pek yanıldık pek. Böyle ağır kanlı insanlara güvenerek." Oğul babasına hak verir. "Onlara güvenmemeliydik," der. Baba yeni bir çözüm bulmuştur ve hemen söyler. "Oğlum siz hemen hısım akrabaya gidin, aynı şeyi rica edin." Babasını onaylar oğlu. "Tamam baba, hemen haber veririz." Yavrular korkularından hiç ses çıkaramazlar. Bir süre öyle beklerler ve sonra yavrulardan biri. "Ses kesildi, gittiler galiba. Bu sefer yandık, yuvamızı başımıza yıkacaklar," diye dertlenir. Bu sırada anne tarla kuşu gelir. Yavrularının hallerine bakar ve merakla sorar. Ne oluyor, nedir bu telaş? Ne söylediler, ne konuştular? Yavrular baba ve oğlun konuşmalarını taklit ederek anlatırlar annelerine. Anne tarla kuşu yavrularını sakinleştirir, bu gecede burada kalacaklarını ve yemeklerini yiyip rahat rahat uyuyabileceklerini söyler. Tarla kuşu yavrularını doyurduktan sonra yatarlar. Daha sonra sabahın ilk ışıklarında anne, "Yavrularım ben gidiyorum, unutmayın dikkatle dinleyin tarla sahiplerini." Yavrular tamam derler ama anne uçamadan tarla sahipleri gelirler. Baba çok kızgındır, yerinde duramaz ve burnundan nefes alıp vermektedir. "Kimsecikler gelmedi bak evladım. Hani nerede bizim akrabalarımız?" Oğlu babasını onaylar. "Nasıl iş anlamadım baba. Hepsi söz verdiler yardım edeceğiz diye." Baba artık karar vermiştir ve oğluyla paylaşır. Sen sen ol. Oğul kendinden başkasına güvenme. Biz kendimizden başkasına güvenmekle çok ama çok yanıldık. Oğlum şunu iyice belle. Kendi kendinden yakın akraba, kendi kendinden iyi komşu olmaz insana. Kendi işimizin sahibi olarak kendimiz yapacağız. Şimdi bak bana, yarından tezi yok toplayıp ev halkını biçeceğiz ekini hepimiz, birer orak alarak. İşin kestirmesi bu. Oğul babasına hak verir ve iş başa düştü, der.
Baba, hemen gidelim de yarın sabah erkenden koyulalım işe, der ve birlikte giderler. Yavrular hiç rahatlarını bozmazlar ama anneleri. Bu sefer yol göründü bize yavrularım. Acele boşaltalım yuvamızı da kendimize yeni bir yer bulalım. Çünkü bu sefer kendi işlerini kendileri yapmaya karar verdiler. İşte bu yüzden bize yol göründü. Tarla kuşunun bu sözleri üzerine toplanır yavrular ve yeni bir yer bulmak için yola koyulurlar. Eh çocuklar, tarla kuşunun söylediği gibi bu masaldan da öğrendiğimiz neymiş? Siz siz olun. Kendi yapabileceğiniz işleri başkalarından istemeyin. Kendi işinizi kendiniz yapın. Öyle herkesten sizlere yardım etmelerini beklemeyin. Oldu mu?